Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle, yani sizlere Nether portalı nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Başlayalım. Buradan 6 blok yapmamız lazım. Buradan da 4 blok yapmamız lazım. Bunu alalım. Böyle yapınca öyle oluyor. İçine girelim. Arkadaşlar içi böyle bir şey. Ama Survivor'da oynamanızı hiç tavsiye etmem. Beyaz uçan bir şey var. O sizi öldürebilir. Adını tam olarak bilmiyorum da. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Abone ve beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.